Yok olmuyor. Parça alınması şart yoksa mümkün değil çalışmayacak. Sağ ol. Hilal, iyi misin?
Gel şöyle gel. Gel şöyle bir soluklan, ne oldu?
Dağıstanlı'ya yardım ettiler diye topladılar bir sürü insanı. İzmir'de hapishane kalmadı, Bursa'ya götürüyorlar. Hepsi aç, sefil, perişan halde.
Vallahi artık ne kadın ne çocuk kimseye acımıyorlar.
O tabaları, ağırlamaları, korkuları kalmadı ki.
Lakin çok garip bir şey oldu. Esir alınan kadınlardan biri kulağıma Kesri mağaralarında emanetler var diye fısıldadı. Allah rızası için yardım istedi benden.
Emanet mi?
Evet.
İyi de niye sana dedi ki?
Ben askerlere bağırıp çağırdım diye herhalde.
Yapsa yapsa bu kız bir şey yapacak diye düşünmüştür. Herhalde.
Arkadaşlar, bu insanlar Dağıstanlı'ya yardım eden köylüler. Onca askerin arasında gelip bana böyle bir şey söylediyse milli mücadele için mühim bir şey olmalı bu.
Silahlar.
Silahlar mı?
Dağıstanlı için saklıyorlardı.
Yunan'dan önce biz bulmalıyız.
Harbiyeyi bitirdiğin gün çakı gibi bir subay olarak dönmüştün eve. 10 yaşında bir çocuktum o vakit. Lakin o gün kendime senin yolun abinin yoludur. Şanlı şerefli vatan millet yoludur dedim. Ne vakit döndün yolundan.
Nasıl bir perde indi gözüne? Adının başına hain yazılmadan anılmayacaksın artık. Değdi mi? Yazık. Ki ne yazık. Ailemin şerefi üzerine yemin ederim ki üzerimize çaldığım bu kara lekeyi temizleyeceğim abi. Son nefesimi verirken bile vatan için mücadele edeceğim.
Bu tarafta olduğunu söylediler. Geldik beyim. Rahatsız ettiysek.
Gelin gelin. Namı diyar diyar gezen Yanık Efe'yle bir an evvel tanışalım. Bakalım.
Senin sözün bizim için berattır Dağıstanlı.
Doğru zamanda geldin Efe. Yunan köpek gibi saldırıyor. Vakit birlik olma vaktidir.
Doğru söylersin.
Madem bize katıldın, memleket için süt içen bebeler, beli bükülmüş ihtiyarlar, elleri kınalı gelinlik kızlarımız için, bayrak için, ihanete düşmeden soluğunu sebil edebilecek misin?
Düşmanın süngüsü altında can teslim edene kadar. Evelallah. Şüphen olmasın.
O halde buyurun çiftliğe yerleşin. Pehlivan.
Buyurun.
Sana da vereceğim önemli bir vazife var.
Beyim. Beyim, misafirimiz Ayşe Hanım'ı bulamıyoruz.
Ne demek bulamıyoruz?
Odasında yok. Her yere baktık ama yok.
Kaçtı diyorsun yani. Pehlivan. Adamlarını al dağa sür. Dağ taşı ara. Neredeyse bul getir şunu.
Başım üstüne.
Derdi neymiş anlayalım bakalım.
Hadi kolay gelsin Emine bacı.
Sağ ol. Kerim. Sen de Ali Haydar cesareti var. Ama gözünü seveyim boyundan büyük işlere kalkışıp başını belaya sokma. Ha?
Tamam tamam.
Kuvvacılar nerede?
Gelirler şimdi. Hadi siz gidin, beklerim ben.
Olmaz. Birlikte geldik, birlikte bekleyeceğiz.
Yahu olur mu öyle şey? Benim yolum İzmir'e, sizinki Manisa'ya.
Menziller ayrı ama yolumuz aynı hemşire.
Yunan geliyor.
Yunan geliyor.
Yunan geliyor. Ne yapacağız? Tamam, bir şey yapmayacağız. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Sakın bir şey belli etmeyin.
İlaçları bulurlarsa ne yapacağız?
Olmayacak öyle bir şey. Diklenmeyin sakın, tamam mı? Haydi bismillah.
Küçük Asya'ya geldiğimden beri çok tuhaf şeyler gördüm ama uzak bir kıyıda bir grup kadını ilk kez görüyorum.
Biz Ege'nin köylerindeniz. İzmir'e sığınmaya geldik.
Simirli Limanı'na çıksaydınız o zaman daha kolay olurdu. Ne yapacaksınız? Yürüyecek misiniz? Yoksa biz mi sizi bırakalım? Arayın tekneyi.
Komutanım, bırakalım gitsinler.
Sen ne saçmalıyorsun Spiro?
Sıradan köylü kadınlar komutanım.
Savaşta sıradan kimse olmaz Spiro. Bunu kafana sok. Bugün suçlu değillerse yarın suç işlerler. Çekil. Buldunuz mu bir şey? Burada bir şey yok teğmenim. Kutular var. Kutuda ne var? Bir sürü ilaç var. Kimin için bu ilaçlar?
Bizim ilaçlardan haberimiz yok.
Haberiniz yok.
Yok.
Siz benimle alay mı ediyorsunuz? Siz beni geri zekalı mı sandınız? Dizin hepsini şuraya.
Biz bir şey yapmadık.
Bir şey yapmadık ki.
Biz evimize gidiyoruz. Tamam yavaş itmeyin, bebek var kucağımda.
Bir dakika.
Yok.
Aşağı! Yürü! Çök! Yürü aşağı! Çök! Otur! Çök! Otur! Çök! Eğin kafanızı! Başını kaldıranı o çok sevdiği cennetine yollarım.
Komutanım, yüzbaşı geliyor.
Evet Teğmen. Kim bu hanımlar?
Teknelerinde bir tabura yetecek kadar ilaç var yüzbaşım.
O zaman ilaçlar tabura gidiyordur. Evet hanımlar. Tatlı tatlı anlatın bakalım. İlaçları nereden aldınız? Nereye götürüyorsunuz? E?
Bizim ilaçlardan falan haberimiz yok. Bırakın bizi gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.